Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Eslem'le birlikte Roblox parkur oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda Eslem var. Elzamoe.
Hı hı.
Evet Eslem şimdi gel.
Hadi.
Eslem dur, ben önden gideceğim. Nereye gidiyorsun?
Ben şunlardan mı kalsam? Hı hı.
Boş ver. Gel. Şimdi. Hadi gel.
Arkadaşlar bu arada biz anahtarımızı besledim.
Aa, bekle. Olduğun yerde bekle.
Ben de düştüm.
Düştün mü?
Hı hı.
Tamam. Ben önden gitmeyince benim dikkatim dağılıyor.
Arkadaşlar bu arada çok uzun çekmeyeceğiz. Niye? Çünkü abamın ben canlı dersi var.
Evet, çok fazla uzun çekmeyeceğiz arkadaşlar. Benim canlı dersim var çünkü. Hadi Eslem gel.
Sizin de vardır belki.
Okula başlayanların vardır büyük bir ihtimal.
Hı hı. Ama ben başlamadım o yüzden ben.
Eslem seneye birinci sınıfa gidecek. Ben şu an beşinci sınıfım.
Hı hı.
Boyumun küçük olduğuna bakmayın. Kilo, kilom falan da çok az.
Abam çünkü önderye.
on beş buçuk kiloyum.
Önderye.
Ama on buçuk yaşındayım. Engelli diyor Eslem de. Engel değil Eslem. Allah öyle yaratmış.
Hmm, hmm, çok kötü düştü.
Gel, yanımda birisi var benim bu arada.
Aa,
Kendini de kaydetmeyi unutmuyorsun.
hallettim.
Kim öldü?
Hmm, öldürdüm.
Oy. Sen mi öldürdün?
Evet, dur.
Gel. Hadi Eslem. Bir önden gelsene. Bir saniye. Bir saniye. Heh. Bekle. Heh, orada dur. Gel.
Ben yapıyorum.
<laughs> Manyak ya diyor. Hadi gel. <clears throat> Sırf bu söz duymak için bunu yapıyorum. Aa, öl, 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 öl. Tamam. Eslem de tam yanımda annemin telefonundan oynuyor.
Ben yapsana. Ne yapıyor ben?
Hayır, ben önden gidiyorum ya. Hadi gel. <clears throat> Hadi bakalım.
Ben az önce burada düşüp durdum.
Kendini kaydet. Şimdi gelme. Gelme. Eslem in aşağı. Tamam. Aferin.
Hepsinden düştüm.
Aferin. Öldü. Şimdi gelebilirsin.
Ama bak birlikte atmayacağız.
Tamam hadi. Gel.
Neden ben gelme gelme diyorum? Çünkü ne zaman geçeceğim benim belli değil.
Hadi abi istersen.
Bekle. üç, iki, bir deyince. üç, iki, bir. Ben tam şunun üstüne atlıyorum. Kendi kaydetme yerinin üstüne. Hadi gel. Eslem üstüme çıkma.
Hı.
Oh öldü.
Yapamadım.
Gelme dedim sana değil mi?
Ama ben ne?
Tamam Eslem bekliyorum. Hmm. Eslem. Kim dedi sana önden git diye?
Efendim.
Gel.
Bitirdim. Az önce hanımın halletmedim. Buradan hallettim.
Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın gazım çıktı.
Benim de ne? Nasıl çekti?
Eslem seninki duyulmadı ki. Şimdi duyuldu. Arkadaşlar duydum bilmiyorum ama ben duydum. Hadi Eslem. Gel.
Arkadaşlar ben son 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 seni öğrendim.
Allah'ım ölüyor ya. Allah'ım birisi öldü. Burada da yine birisi var. Hadi Eslem. Allah'ım. Çocuğum buralardan zıplayacaksın. Dur ona göstereceğim arkadaşlar. Pişt. Pişt. Buraya bak. Bak böyle. Hop. Hop. Böyle zıplayacaksın. Heh, aferin. <laughs> Öğrettim. Ama bu başka birisi mi? Eslem bu sen misin? <laughs> Neyse boş ver gel gel. O kendisi geçsin.
Üstüne üstüne bindim az önce.
Gördüm hadi gel. Şimdi gelme. Çocuğum çekil.
<laughs> Oyna.
Mavi saçlı biri. Erkek.
Ama oyundan atayım ismini. Oyundan atayım.
Bu arada hani biz kızız ya Eslem.
Hmm.
Oyundan mı atıldın? Yo.
Ben oyundan oyundan atayım.
Hı. Hadi gel. Kaç dakika oldu video? Beş dakika oldu. Geldin mi? Öldü.
Ama bacaklarıma bak.
Ne gelmesi, ne gelmesi, ne gelmesi.
Ayakta doydum ben.
Sen niye cikliyorsun?
O da oynamak istiyor.
<laughs> Hadi Eslem.
<laughs> Oha bacaklarıma bak.
Ne oldu sus. Sus cikleme sus.
Hayır.
<laughs> Allah'ım. Hadi Eslem.
Ben de
Eslem ya ver şunu ya. Üf. Ver geçeyim, ver ver. Kırmızılara değmeden şöyle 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 yapacaksın ya.
Ver bakayım.
Al. Allah'ım dur.
Bu kim?
Dur. Kendini kaydet.
Bu kim?
Kendini kaydet.
Kim bu?
Tamam hadi gel. Benim. Okuma yazma bilmiyor ya arkadaşlar. Benim Roblox adım E S Y otuz dört otuz yedi.
H S Y otuz yedi otuz yedi.
otuz yedi otuz dört otuz dört otuz yedi. Hadi gel.
H otuz yedi otuz yedi.
Ben niye burada hızlıca geçmedim? Neyse gel.
Benim adım nerede? Benim adım nerede?
Elizamo E.
İzleme.
Hadi. Dur gelme gelme.
Özüm.
Benim buradan ne zaman geçeceğim belli değil. Gelme.
Ama bak ben insan.
Tam bekleyeceğim Eslem.
Öğretmenim.
Buralar çünkü çok zor. Daha ince yapsaydınız yani.
Geçti mi?
Hadi gel. Ölmedim. Geçeyim mi? Öldüm. <laughs> Tamam tamam hadi. Zaten kendimi kaydetmiştim. Geldin mi? Aferin, dur. Çekileyim de kendini kaydet. Gel. Dur bir saniye. Gelme gelme gelme. Öl öl öl. Hayır öl. Öl diyorum ya. Gelme. Gelme. Sus Eslem. Şey söylüyor. Hu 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 we are girls, oh we are girls onu söylüyor. Sus. Hadi gel. Yeşiller var. Oo, burası çok kolay. Bunu geçeriz. Hadi gel.
Hadi gel. Hadi gel gezelim.
Hadi gel gezelim. Gel uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Gidelim. Hadi gel gel. Gel gel zıplama gel. Hayır gelme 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 gelme. Eslem gelme diyorum. Eslem. Ya Eslem.
Tamam öyle.
Öl. Gelme diyorum.
Bak senin yüzünden ben de düştüm. Tamam gelebilirsin. Bu arada çıktıkça merdivenler yok oluyor, geri beliriyor.
Hı hı.
Yok olunca da düşüyoruz. Hızlıca çıkmamız lazım. Bayağı bir hızlı çıkmamız lazım. Atlarım bak, hadi çabuk.
Tamam.
Şu turuncu yere atlayacağız arkadaşlar. Bakın. Şuraya. Buraya atlayacağız.
Yay.
Eslem bekle. Allah'ım Eslem. O canıma değsin. Hadi.
Bakalım mı? Başlıyor mu?
Atladım hadi.
Başlıyor mu?
Hadi. Niye beklemeyeyim Eslem?
Gel.
Gelme.
Hadi yerine bir.
Bak gelme dedim sana. Gelme diyorum Eslem ya.
Hadi.
Gelme dediğim zaman gelme.
Beş diyeceğim.
Gelme.
Hadi yerine benim.
Gel demeden gelme. Gel.
Hadi yerine benim.
Aa, burası çok kolay. Şuradan ortadan siyahları değmeden geçeceğiz sadece. Hadi Eslem. İki saatte geliyorsun. Bak o bile senden hızlı geliyor. Bak senin önünde şu an. Öldü ama. Sen de öldün.
Ah, hadi.
O öldü dersen sen de ölürsün. Bak gördün mü? Gülme komşuna gelir başına.
Kafam çok güzel oldu. Ben döndü döndü döndü. Sen nasıl döndün?
Aa çocuğum sen nereye geldin? Benim o gösterdiğim merdivenleri gösterdiğim çocuk. Geldin mi? Ha? Kendini de kaydet. Aferin. Gel. Gel şimdi. Hadi gel bakalım.
Niye?
Tırman.
Hmm. Hmm,
Bekle, gelme gelme gelme. Renkli renkli toplar çok güzel gözükmüyor mu? Arkadaşlar. Renkli renkli gelebilirsin. Renkli renkli. <laughs> Renkli. Renkli renkli. Evet oradan görüyoruz seni. Gel bakalım. Düştün mü? Hı. Düşmemişsin, gel. Kendini kaydet. Dur gelme şimdi. E yani bu kadar ince yerden zıplayacağız mı yani? Gel. Aslında benim sana gel dememe gerek yok. Beni gözetlesen ben geçtikten...
<laughs>
Hadi. Tam çocuğa bir şey anlatıyordum, dikkatini şey yaptım. Sen saat kaç? on bir on dokuz, iyi.
Haydi.
Hadi sen buraya da gel. Hadi sen bak buraya da gel, sonra videoyu kapatalım.
Tamam.
Benim canlı dersim başlayacak on bir buçukta. Eslem ya of. Hadi.
Tamam. Aslında ben bir ayağımı.
Çok hızlı gelme Eslem, bak benim gibi geliyorsun ölüyorsun.
Neyse sen zaten ben.
Eslem ben söyleyeceğim. Benim kanalım. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videolar varsa açık olan yorumlara yazın. Görüşürüz. Ne yapıyorsun Eslem? Çıldırdı çocuk, çıldırdı.
Neyse.